Kıymetli izleyicilerim, Kahramanmaraş merkezinde Azerbaycan Bulvarı'ndayım. Burası bir ayçiçeği tarlası değil. Burası depremde yıkılan bir binanın enkazı. Kahramanmaraş'ın merkezi müze. Bakın şu karşısı müze. Kahramanmaraş Müzesi. Ve burada bu gördüğünüz alanlarda hep evler, iş yerleri vardı. Bu cadde Kahramanmaraş'ın en işlek caddelerinden biriydi. Ve bu cadde üzerinde gördüğünüz bütün apartmanlar 6 Şubat depremiyle beraber yıkıldılar, yok oldular. Ve bu şu an bu gördüğünüz alanda ise bir kuru yemişçi dükkanı vardı. Bu kuru yemişçi dükkanı içinde haliyle ayçiçeği çekirdekleri vardı. Onların da depremle beraber enkaz altında kalınca ve sonrasında tabii yağmur şu bu derken bu ayçiçekler oradan filizlenip hayata böylece tutundular. Görüyor musunuz sayın seyirciler? Burası bir ayçiçeği tarlası değil. Kahramanmaraş'ta depremin yıkımını, boyutunu anlatan çok acı bir tablo. Hayat öyle bir şey ki bir yandan yıkıyor ama bir yandan da filizlenip, yeşerip devam ediyor. Bakar mısınız şunlara, boy boy vermişler. Çok acı bir tablo. Buralarda gezdikçe insan üzülüyor, hüzünleniyor. Çünkü burası bizim şehrimiz, burası bizim memleketimiz ve deprem bu şehri maalesef çok kötü vurdu. Çok büyük yaralar açtı. İnsanlarımız hala bunun acısını yaşıyor, zorluğunu yaşıyor. Nerede yaşıyor zorluğunu biliyor musunuz? Evet, devletimiz büyük yaralarımızı gerdi, sardı, kapattı. Mücadele ediyor. Birçok alanda yardımlar gönderdi. Ama barınma sorunu hala devam ediyor Kahramanmaraş'ta. Ev kiraları aldı başını gitti. Ev kiraları yetişemiyor, yetişilemiyor. Güç yetmiyor. Yeteri miktarda ev yok. Bakın bir yandan da ağır hasarlı ve yıkılacak binaların yıkımı devam ediyor bir yandan da. Yani evet, ayçiçeği tarlasından geri tekrar depreme geldik. Evet, deprem bu şehrin bir gündemi. Hem de en önemli gündemi. Hala bu şehirde deprem ile yaşıyoruz. Depremin getirdiği yaralar sarılmaya çalışıyor.
Evet. Durum bu sayın seyirciler. Bakın şu da burada tek başına açmış. Enkazın içinden yeşeren ayçiçekleri. Hikmetini, manasını, anlamını sizler idrak edin, sizler düşünün sayın seyirciler. Evet, burası dediğim gibi bir ayçiçeği tarlası değil. Burası depremde yıkılan bir iş yerinin enkazında kalan çekirdeklerden yeşeren ayçiçekleri. Kahramanmaraş'ın merkezi burası. Azerbaycan Bulvarı. <clears throat>